Geliyor mu gelmekte olan?
Hem nasıl dört nala geliyor, dört nala. O yarış atları gibi geliyoruz, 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 geliyoruz.
En çok neden gelmesini istiyorsun? Ekonomik mi, adalet mi, sağlık mı, sığınmacılar mı?
Ekonomik 1, adalet 2, soygunculuk 3. Bunlar gitti. Bunların yeri adalet gelecek, sağlık gelecek, her şey gelecek, ekonomi gelecek. Ben Konyalıyım, bizim orada bittik, her şey bitti.
Nasıl tarım bölgesiydi Konya.
Harman, tarım, tabii tarım bölgesi bitti. Oraya diktiler bir çam. Yavrucuğum çam 300 senede meydana gelir, koyun 150 günde meydana gelir. Hayvancılığı falan bütün öldürdü. Bir bahçe, bir kayısı bir yılda meydana gelir. Meyvecilik falan hep öldü, ölmedik bir şey kalmadı. Biz de öldük yani. Son nefeslerimizi yaşıyoruz yavrum ama bunu muhakkak yayınlayın. Anladın? Bunlar adalet madalettir şey. Hepsi kendilerine doldurdular. Hastaneler, hustaneler hepsi. Bir yapıyor bir şehir hastanesi, şehir hastaneler yaptığında yıkıyorlar. Yıkıyorlar.
Teşekkür ederim abi.
Teşekkür.
Geliyor mu gelmekte olan?
Geliyor, geliyor, geliyor. Hepimizi kurtaracak inşallah.
En çok neden kurtarılmasını istiyorsun? Adalet mi, sağlık mı, sığınmacılar mı?
Adalet, hukuk, adalet, sığınmacılar, emekli maaşlarımız, çocuklarımızın geleceği, torunlarımızın geleceği lütfen.
Ülkemin geleceği için diyorsun.
Ülkemin geleceği için, hepimiz için hayırlısı olsun yavrum.
Teşekkür ederim abla. Geliyor mu abi gelmekte olan?
Tabii gelecek.
En çok neden gelmesini istiyor? Sığınmacılardan mı, adalet mi, sağlık mı, ekonomik mi?
Önce adalet, sonra ekonomi kendiliğinden düzelir zaten. Adalet olmayan bir ülke kalkınamaz. Çöküşe mahkumdur. Önce adalet. İnsanı seviyorsan adalet lazım. Adaleti seviyorsan iman kendiliğinden gelir. İman adalettir.
Teşekkür ederim. Teşekkür. Geliyor mu gelmekte olan?
Geliyor abi. Geldik zaten, geldik.
En çok neden gelmesini istiyoruz abi? Adalet mi, sağlık mı, sığınmacılardan?
Adalet, sağlık, sıhhat, hırsızlık.
Hırsızlığı kökten kesecek diyorsun.
Aynen abi. Başka türlü olmaz ya bu. Atatürk'ün çalışacağız zaten.
Abi geliyor mu gelmekte olan?
Gelecek tabii ya.
En çok neden gelmesini istiyor?
Gelecek.
Sığınmacılardan mı, adalet mi, sağlık mı, ekonomik mi? Hangi sorunlardan?
Sığınmacılar, biz sığınmacı olduk zaten. Sığınmacı bizik. Adalet. Adalet, adalet. Tek çare Kılıçdaroğlu, başka yok. Başka yok, başka yok. Allah nasip ederse haramzadelerden bu ülke kurtulacak. Haramzadeler tamamıyla ırkçılığı bitirdi. Onun için Allah'ın izniyle Kemal Kılıçdaroğlu gelecek.
Teşekkür ederim abi.
Tekirdağ tarım ülkesi. İlk önce başkanıma derim ki şu şaraphaneyi bir an önce açsın. Milletin tarım politikası
Tekrar canlan.
tekrar canlansın. Bir sürü bağısı, bahçesi hepsi telef oldu insanlar. Amma damma diyorlar. Üzümün 10 çeşit ham maddesi var. İnsanlar bundan yararlanıyor. İlle içki değil yani bu. Bir an önce bu şaraphanenin açılmasını istiyorum ben bir vatandaş, esnaf olarak.
Ben 30 senelik esnafım, bittik. Bir de küçük esnafın işte bittiler ya. Ortayı bitirdiler zaten, bizi bitirdiler.
Teşekkür ederim. Geliyor mu efendim gelmekte olan?
Evet, geliyor gelmekte. Sayın Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı'dır. Şu an hedef oldu, bitmiş. AK Partileri hepsini gömeceğiz. Yeter, 21 senedir bu ülkeyi toz duman yaptılar. Suriyelileri, Afganları, bir kirası, bir ev kirası olmuş 10 bin lira. Yaşamak zaten bu insanlara haramdır yani. Ekonomik yok. Ekonomi bitmiş. Zulmün içindeyiz yani. Şu an Recep Tayyip Erdoğan kazanırsa vallahi billahi Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağı inecek. Arabistan Suriye'nin bayrağını kuracaklar. Ben bunu diyorum.
Teşekkür gelmekte olan.
Evet geliyor.
En çok neden gelmesini istiyorsun? Ekonomik mi, sağlık mı, adalet
Ben bugün Çorlu'dan geliyorum. Selamlar size. Ilımlı mesajlar vermek istiyorum ben.
Söz baharlar gelecek.
Yani inşallah değişim artık geliyor. Geliyor gelmekte olan.
Teşekkür ederim abi.
Şey değil, sağ olun.
Abla geliyor mu gelmekte olan?
Geliyor gelmekte olan. Değişim şart. Her şey güzel olacak.
En çok neden şart değişim? Ekonomik mi, sağlık mı, adalet mi?
Adalet, adalet, adalet. Hepsi içinde yani ama adalet birinci sırada.
Teşekkür ederim abi. Simit yiyoruz.
Ekonomiyi anlatmaya gerek var mı? Görünen köy kılavuz istemez.
Neden abi vatandaş bu halde, bu cennet vatanda?
Bu vatan sahipsiz değil. Cennet vatanımız ama idareciler zayıf. Ülke ekonomisi batık. Daha fazla bir şey söylemeye gerek yok yani. Teşekkür ederim.
Geliyor.
En çok neden gelmesini istiyoruz? Ekonomik mi, sağlık mı, adalet mi, sığınmacılar mı?
Hepsi toplam.
Bir tane düzgün bir şey yok mu?
Ya geleceğimiz.
Mesela yiyeceğim eti ben kendim seçmek istiyorum. Dana eti mi yiyeceğim, kuzu eti mi yiyeceğim? Sırf He öyle diyorlar da onun ondan 10 bin lira 10 lira daha pahalı olduğunu bilmiyor arkadaş.
Koyun eti yiyin diyorlar ama.
Değil mi?
Teşekkür ederim. Geliyor mu gelmekte olan?
İnşallah geliyor. Biz de yetişmeye çalışıyoruz mitingine.
Neden gelmesini istiyoruz? Ekonomik mi, sağlık mı, sığınmacılardan dolayı mı?
Hem ekonomiden, hem sağlıktan, hem sığınmacılardan. Yani bu yaşadığımız günlerin hiçbirini yaşamamak istememekten artık daha güzel, istediğimiz gibi ve layık olduğumuz gibi bir ülkede yaşamak istemekten.
Geliyor mu gelmekte olan?
Geldi, evet. Geç bile kaldı.
Geç. Neden gelmesini istiyor? Sığınmacılardan mı, ekonomik mi, adalet mi, sağlık mı?
Biliyor musun? Tek adama karşıyım. Tek adama, tek kelime bu abi.
Ama tek adam olmadan önce dedi ki verin bana yetkiyi, onunla bununla faizle nasıl uğraşılır görün dedi.
Bak şimdi arkadaşım. Bakalım şu bizim Müslüman ülkeler hepsi tek adam mı? Bir tanesi huzurlu mu? Kim üstte? Krallar, yakınları, amcaları, dayıları. Yani mesele bu, tek kelime bu.
Bu aslında tek değil, ne diyecekler? Krallığı mı seçeceksin, cumhuriyeti mi? Bu sloganı anlayan anlar, anlamayan da kes kafasını, işe yaramaz abiciğim. İşin doğrusu bu. Ha, bana sorarsan Türkiye'deki siyasi partiler hepsi birbirine denk. Ama MHP ile AK Parti daha bir şiddet. İşin doğrusu bu. Hep isterdim Allah'tan bana bir şey. Ben bugün gel, ey Allah'ım ben, al canım artık korkmam ben.
Ya estağfurullah abi, olur mu?
<laughs> Vallahi ya.
Teşekkür ettim. Sana kısmet oldu.
Vallahi bak işin doğrusu bu. Benim hiç sorun yok. 3 çocuğum işte üniversite mezunu, mühendisler.
Çocuklarım geleceği için diyorsun.
Abi ben ne iyi değil. Bütün ülkem iyi olsun. Herkes gelip belki yarın belki çoğumuz olmayacak. Ömür bu çünkü. Ama ülke burada hep insanlar yaşayacak. Türkiye Cumhuriyeti bütün vatandaşları bizi.
Gençlerimize daha güzel bir Türkiye bırakmak için mi abi?
Tabii tabii tabii. Bütün mesele bu abi. Bütün mesele bu. Onun için de gençler hak aramadan korkmayacak. Burada dayak var, karakol var, hapis var. Biz bunları yaşadık. Ben 80'lerde o her şeyi görmüş adamım. 72 yaşındayım. Yani korkarsan hep üstüne hep hiç kalkamazsın.
Korkarsak aydınlıklara çıkarmayız mıyız abi?
Heh. Çıkamayız. Kesinlikle. Ne demişler bizim şairimiz Rusya'ya giden, ben adını pek onun ezberleyemedim korkudan eskiden. Şairimiz vardı bizim ya. Ama aklıma gelmiş.
Unuttum beni böyle abi.
Sen korkarsan ben korkarım, nasıl sıcak karanlık aydınlar diye bir söz var değil mi? Aman bana bir şey olmasın.
Nazım Hikmet he.
Ha, Nazım Hikmet. Ben işte ne bileyim onu bir türlü kafama yazmadım sormasınlar diye. Aslında sevdim biri de.
Nazım Hikmet abi, evet.
O söz büyük söz. Onu anlaması lazım insanların. Bir de bir arkadaşım var. Sana kızmam der işte koyun gibisin. Bütün kabahat bize. Çok güzel şiirler var. Ben biraz daha şiddet yanlısıydım 80'li yıllarda. Şiir bana şey gelirdi böyle. Yani aşk maşk yazar ya. Pek sevmedim ama şiir aslında insanın ruhunu açıklayan bir şeymiş yani. Şiddete varmadan şiirle zaten en güzel anlatmalar olur. Gelecek ve bu halk gördü. Dikkat edersen son 2 senede gördüler ha. 2 sene önce kimse bile demezdi. Televizyonda seyrediyorum her akşam mesela. Herkes diyor. Ne diyor? Ya şeytanı açacağım diyor. Bak. Şeytan bizim en korktuğumuz var mı yok mu o da ayrı bir şey ama bizim dinimizdeki en korkacağımız mahluk budur. Aslında o da bir Cenab-ı Allah'ın bir meleğidir de isim vermişik. Onun için şeytan diyor, onu atacağım diyor. Heh, tabii ki o tarafa da inananlar var. Ona da saygımız var. Ama bence onların yüzde vurursak yani %20'i 30'u sırf verdikleri parayı sanki cepten değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin parası verilir. Yani kimse cebinden al sana kardeşim bu 5.000 lira ayda vermez, 3.000 lira vermez. İşin doğrusu bu. Herkes devlet bütçesinde senin hakkın benim hakkım belli bir kesime gider, hak yenir. Bu kadar basit.
Teşekkür. Geliyor mu gelmekte olan?
Gelecek inşallah. Gözümüz yollarda.
En çok neden gelmesini istiyorsun? Sığınmacı mı, adalet mi, sağlık mı?
Ya adalet, ülke düzeni, ülke refahı için gelsin.
Bu düzende kurtarsın bizi. Anladın mı? Onun için.
Teşekkür ederim çok sağ olun.
Yayınlayacaksın mı?
Rica yayın.
He?
Söz mü? Hangi kanal?
Hangi? Kanal Dünya.
Kanal Dünya. Tamam.
YouTube'da mı?
Hemen takip ediyorum. Tamam.
Şimdi güzel kardeşim Muhammed Yakut var. Biliyorsun değil mi? Bunların hepsinin neleri var neleri yok döküyor. Benim tek favorim Muhammed Yakut.
Buradan selam yollayacağım mı abi?
Buradan Muhammed Yakut abime çok selamlarımı söylüyorum. İletirsin inşallah.
Teşekkür.